Arnavutköy Belediye Spor Keşan Anafartalar Spor maçı başladı. Maç 0-0. Arnavutköy'ün atakları var. Evet, Arnavutköy Spor.
Çarpma var canım, ne penaltı?
Ahmet. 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 Evet. Evet. Arnavutköy Recep. Recep. Mustafa. Mustafa güzel bir orta çıkardı. Offside. Arnavutköy Belediye Spor, Anafartalar Spor. Maçın ilk yarısının ortalarındayız. Arnavutköy'ün baskıları devam ediyor ama hala Arnavutköy Belediye Spor golü bulabilmiş değil. Sinan güzel bir orta yaptı. Kaleci.
Hadi o kadar.
Evet, Arnavutköy Belediye Spor Güven'le Anafartalar karşısında 1-0 öne geçiyor. Ahmet, Kaptan Mustafa. Mustafa.
Edirne 1, Çengelköy 0.
Güven. Güzel bir orta. Evet, bekliyoruz. Fatih, Güven. Güzel bir orta. Fatih. Korner. Arnavutköy Belediye Spor Anafartalar karşısında Güven'in attığı golle 1-0 önde. Arnavutköy Belediye Spor korner kullanıyor. Evet, gelen var mı? Yok.
Sen gelme, kal gelme. Hadi.
Recep, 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 Recep. Vur, vur be. Hadi be.
Sinan, Fatih ve gol! Gol! Aferin Fatih. Aferin Fatih. Fatih süper bir gol daha atarak Arnavutköy Belediyespor'u 2-0 öne geçiren golün sahibi oluyor.